Merhaba, ben Selçuk Çetiner. yirmi sekiz Ağustos'ta doğanların özellikleri. yirmi sekiz Ağustos'ta doğanlar, Başak Burcu'nun disiplinli, analitik ve çalışkan yapısının etkisinde doğmuş bireylerdir. Ancak, diğer Başak Burçlarından farklı olarak, onların doğum tarihleri numerolojik olarak yirmi sekiz sayısının güçlü enerjisini taşır. Ki sayısı duyarlılığı, işbirliğini ve sezgiyi temsil ederken, sekiz sayısı güç, otorite ve maddi başarı ile ilişkilidir. Bir araya geldiğinde, yirmi sekiz sayısı hem duygusal hem de güçlü bir karakteri simgeler. Bu doğum tarihinde dünyaya gelenler, hayatta büyük sorumluluklar almaya yatkındır ve çoğu zaman liderlik rollerine doğal olarak çekilirler. yirmi sekiz Ağustos doğumluları, Başak'ın detaycılığını ve titizliğini taşırken, aynı zamanda büyük düşünme yeteneğine de sahiptirler. Diğer Başak burçları küçük ayrıntılara odaklanırken, yirmi sekiz Ağustos'ta doğanlar hem ayrıntıları hem de büyük resmi görebilme yeteneğine sahiptir. Onlar için hayat, sadece rutin işler ve sorumluluklardan ibaret değildir, uzun vadeli hedefleri ve büyük idealleri vardır. Başak Burcu'nun genellikle içine kapanık ve çekingen olduğu düşünülse de, yirmi sekiz Ağustos doğumlularında özgüven ve karizma baskındır. İnsanları yönlendirme ve organize etme yetenekleri oldukça gelişmiştir. Çevrelerinde doğal bir otorite figürü olarak görülürler ve çoğu zaman başkaları onlara danışmak ister. Ancak bu liderlik enerjisi bazen onların fazla kontrolcü veya otoriter görünmesine neden olabilir. Kişilik ve duygusal yapı. yirmi sekiz Ağustos doğumluları dışarıdan oldukça güçlü ve özgüvenli görünebilir, ancak iç dünyalarında hassas ve derin düşünen bireylerdir. Duygusal olarak bağlı oldukları insanlara karşı oldukça koruyucu ve destekleyicidirler. Sevdikleri için her şeyi yapmaya hazırdırlar, ancak bazen kendi ihtiyaçlarını geri plana atarak fazla sorumluluk üstlenebilirler. İlişkilerinde oldukça sadık ve güvenilirdirler. Ancak duygularını her zaman açıkça ifade etmekte zorlanabilirler. Sevgilerini göstermenin yolu, sözlerden çok eylemleridir. Eğer birine gerçekten değer veriyorlarsa, onun için hayatı kolaylaştıracak şeyler yapmaya çalışırlar. Ancak, duygusal olarak anlaşılmadıklarını düşündüklerinde içlerine kapanabilir ve mesafeli görünebilirler. Bir ilişkide zihinleri ve kalpleri uyum içinde olmalıdır. Sadece fiziksel çekim veya geçici duygular onlar için yeterli değildir. Karşılarındaki insanın zeki, güvenilir ve çalışkan olmasını isterler. Ancak bazen mükemmeliyetçilikleri nedeniyle karşılarındaki insanı çok eleştirebilir veya fazlasıyla beklenti içine girebilirler.
Daha fazla esneklik geliştirmeleri, ilişkilerinde daha mutlu olmalarını sağlayacaktır. Zihinsel ve ruhsal yapı. yirmi sekiz Ağustos'ta doğanlar, yüksek bir analiz yeteneğine ve keskin bir zekaya sahiptirler. Problemleri hızla çözebilir, karmaşık durumları basit hale getirebilirler. Ancak bazen fazla detaycı olabilirler ve gereksiz konular üzerinde fazla vakit harcayabilirler. Onlar için verimlilik ve düzen çok önemlidir. Eğer bir şey kaotik veya belirsizse, kendilerini huzursuz hissedebilirler. Ruhsal olarak ise, doğal bir bilgelik taşırlar. sekiz sayısının etkisiyle güçlü bir sezgiye sahiptirler, ancak bazen bu sezgilerini bastırabilirler. Çünkü onlar için mantık ön plandadır ve her şeyin net, ölçülebilir bir nedeni olmasını isterler. Ancak sezgilerini dinlemeyi öğrendiklerinde, daha doğru kararlar aldıklarını fark edebilirler. Ruhsal gelişim açısından, bazen aşırı iş odaklı olmaktan kaçınmalı ve iç dünyalarına daha fazla yönelmelidirler. Meditasyon, doğa yürüyüşleri veya yaratıcı uğraşlar, onların zihinsel ve ruhsal dengesini bulmalarına yardımcı olabilir. Karşılaşabilecekleri zorluklar ve hayat dersleri. Aşırı kontrol isteği, hayatı ve insanları fazla kontrol etmeye çalışmak, onların üzerlerinde gereksiz bir yük oluşturabilir. Akışa güvenmeyi öğrenmelidirler. Mükemmeliyetçilik ve eleştirellik, kendilerine ve başkalarına karşı çok yüksek standartlar koyabilirler. Hayatın ve insanların kusurlu olduğunu kabul etmek, onların huzur bulmasını sağlayacaktır. Duygusal mesafe, duygularını her zaman açıkça ifade etmeyebilirler. Sevdikleri insanlarla daha fazla paylaşım içinde olmaları önemlidir. Aşırı sorumluluk alma, çevrelerindeki insanların yükünü üstlenmek, onları zamanla tükenmiş hissettirebilir. Kendi ihtiyaçlarını ihmal etmemeyi öğrenmelidirler. Güçlü yönleri. Liderlik yeteneği, insanları yönlendirme ve organize etme konusunda doğal bir yeteneğe sahiptirler. Pratik ve mantıklı yaklaşım, problemleri hızlı bir şekilde analiz edebilir ve çözebilirler. Sadık ve güvenilir, insanlar onların sözlerine ve verdikleri taahhütlere güvenebilirler. Disiplinli ve çalışkan, bir işi en iyi şekilde yapmak için büyük çaba harcarlar. Öneriler. Daha fazla esneklik geliştirmelidirler. Hayat her zaman planladıkları gibi gitmez, bu yüzden değişimlere açık olmaları gerekir. Sezgilerine daha fazla güvenmelidirler. Her şeyi mantık çerçevesinde değerlendirmek yerine, bazen içgüdülerini dinlemeleri onların daha doğru kararlar almasını sağlayabilir. Kendi ihtiyaçlarını ön plana koymalıdırlar. Sürekli başkaları için bir şeyler yaparken, kendi mutluluklarını unutmamalıdırlar.
Duygularını daha açık ifade etmelidirler. İnsanlarla daha derin bağlar kurmak için iç dünyalarını paylaşmayı öğrenmelidirler. Sembolizm ve elementler. Element, toprak, başak etkisi. Gezegen, Merkür, zeka, analiz, iletişim. Numeroloji, yirmi sekiz iki sekiz on, bir, liderlik, bireysellik, yeni başlangıçlar. Taşları, akik, denge ve koruma, lapis lazuli, bilgelik ve sezgi, kaplan gözü, kararlılık ve cesaret. Ruhsal hayvanları, kartal, vizyon ve liderlik, kurt, sadakat ve koruma. yirmi sekiz Ağustos'ta doğanlar, hem disiplinli hem de sezgisel zekalarıyla hayatlarında büyük başarılar elde edebilirler. Eğer kendilerini aşırı kontrol etmek yerine akışa daha fazla güvenebilirlerse, hem içsel huzuru bulabilir hem de çevrelerine daha fazla ışık saçabilirler. Sezgilerini, mantıklarıyla dengelediklerinde hayatlarını çok daha tatmin edici bir şekilde yaşayabilirler.